Konforlu olması da çok çok önemli.
Evet. Bu aloe vera ile ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nde Louis Pauling Enstitüsü'nün klinik araştırması var.
Hı hı.
Ben size geçen bunun tadına bakın demiştim, bakmıştınız. Acı bir tadı var.
Ya evet, acıydı.
Fakat ben alışık olduğum için ben diyebilirim.
Hayır. <laughs> Şimdi yönetmenim kulağım diyor ki Hülya yesene <laughs> o gün. Ama yani bu hemen belki bilmeyenler için, gerçi artık aloe vera'yı herkes yakından tanıyor. Özellikle de bizim programımızı izleyen sevgili seyircilerimiz. Meşhur sevgili seyirciler aloe vera bu. Geçenlerde İbrahim Bey'e dedim ki ben buraya gelen bütün bitkilerin tadına bakıyorum ya, nedir ne değildir diye. Şu gördüğünüz yöntemlerin de hemen hemen hepsinin tadını biliyorum. Özellikle şu çok lezzetli. Benim tam aynen ballı olan.
Evet, ballı.
Şöyle bakalım dedik sevgili seyirciler, bilmeyenler için anlatıyorum. İbrahim Bey kopardı <laughs> verdi bana. İki gün ağzımda tadı böyle biraz acımtırak bir şey. Ama ona mesela aksetmemiş. Orada herhalde bal ve diğer bitkiler olduğu için aynen öyle kaybetmiş.
Ha, var da bal olduğu için çok yoğun çiçek balı.
Şimdi Hakan diyor sevgili yönetmenim kulağıma yesene diyor. <laughs> Yok ben aldım.
Ha, yiyemem biraz yani şeker atı var.
Şeker otu varsa şeker otunu yiyebilirim. Tamam, bu aloe vera mı?
Şeker atının tadına bakabilirsiniz.
Evet, bu da şeker otu. Bir de az sonra o şeyi de yapalım. Cırtata.
Cırt atı, evet.
<laughs> Ay ben bu bitkilerin isimlerine bayılıyorum ya İbrahim Bey. O kadar isimleriyle müsemma ki <laughs> cırtadan koparıyoruz ve tohumlar fırlıyor. Mesela çarkıfelek otu var ya. Aynen öyle, çarkıfeleğe benziyor.
Çarkıfelek gibi, evet.
Yani bu da şeker otu.
Şeker.
Şeker otunun yararları
Şeker otu 4000 yıldır Kızılderililer tarafından Paraguay, Uruguay, Brezilya gibi ülkelerde Kızılderililer bunu tatlandırıcı olarak kullanıyorlar.
hakikaten öyle, çok şekerli.
Tatlandırıcı, şeker oranı 1971 yılından beri de Japonlar bunun ekstraktını elde ettiler. Ekstraktını elde etmek çok kolay. Kaynatıyorsunuz, süzülüyor, altta kalıyor şimdi beyaz ekstraktı. Stevia, steviozit denen etken madde. Tatlandırıcı fakat şeker gibi, glikoz gibi değil.
Hı hı.
Yani pankreası yormuyor. Tatlandırıcı, bir tat veriyor, şeker gibi. Fakat kalorisi yok bir. Pankreas mesela herhangi bir tatlı bir şey yediniz de şeker içeren, pankreas o şekeri dengelemek için insülin salgılaması gerekir. Şekere orantılı olarak. İnsülin salgılayamazsa zamanla pankreas yorulur, yağlanır, görevini yapamaz, şeker hastalığı ortaya çıkar. İsterse bu pancardan elde edilen şeker olsun, isterse son zamanlarda mısırdan elde edilen nişasta bazlı şeker daha tehlikeli.
Hmm.
Artık o Avrupa'da birçok ülkede yasaklandı. Çünkü pankreas kanserini tetikliyor. NBŞ, nişasta bazlı şeker Avrupa'nın birçok 16 ülkesinde yasaklandı. Kota falan yok artık. Sadece Amerika'da kota uyguluyor. %1 ilaç sanayinde kullanmak için. Türkiye'de de %15'leri buluyor. Yani üretilen bütün şekerin %15'i mısırdan elde ediliyor. Mısır nişastasını özel bir enzimle şekere dönüştürüyorlar. Beyazımsı Jel gibi sümüksü süngerimsi bir madde.
Hı.
Karaciğer yağlanmasına, pankreas yağlanmasına, hatta böbreklerin iflasına bile sebep olabilir. Bütün organlarda yağlanmaya sebep olur. Çünkü %80 fruktoz içerir. Bünyemiz bunu kabul etmiyor. Doğal olmadığı için. Sentetik gibi yani.
Olduğu için evet.
Doğa, bünyemize uymuyor. Bu nedenle birçok Avrupa ülkesinde yasaklandı.
Hı hı, gayet mantıklı.
Türkiye'de henüz yasak değil.
Hı hı.
Bunun maliyeti çok ucuz. Pancardan elde edilen şekere göre maliyeti çok ucuz. 160 ton mısır nişastasından 100 ton şeker elde ediliyor. 700 ton pancardan 100 ton şeker elde ediliyor. Bu nedenle çok ucuz maliyeti. Bütün büyük firmalar gofret, çikolata, jelibon, kek vesaire gibi yiyeceklerde bu akşam atıştırılan abur cubur şeylerin hepsi içinde bu var ve çok tehlikeli.
Hı hı.
Firmalar da zaten bunu inkar etmiyorlar.
O yüzden zaten 10 kuruşa, 20 kuruşa, 30 kuruşa bunları aynen.
Maliyeti çok düşük satıyorlar.
Hı hı.
Aslında yani Türkiye'de nesiller, yeni yetişen nesiller çok büyük tehdit altında.
Risk altında, evet.
Risk, çok büyük tehdit.